Bu kontrol ekranı sayfamda ben dört ayrı değeri görebiliyorum. Burada şaryonun uzunluğunu, yüksekliğini, kancanın yüksekliğini, yükün durumunu ve rüzgarın hızını görebiliyorum. Şu alt tarafta sıfır olarak yazılan değerler bizim gerçek değerlerimiz. E, bu sistemde şaryonunuz ne kadar uzunluktaysa e, onun gerçek değerini burada görebiliyorsunuz. Burada yüksekliği yine gerçek değer olarak okuyabiliyorsunuz. Burada alt tarafta rüzgar hızını gerçek değer olarak okurken yükünüzün de gerçek değerini kilogram olarak burada görebiliyorsunuz. Üst taraftaki rakamlar ise sizin ayar sayfanızda ayarladığınız maksimum değerler. Sizin sisteminiz farklı şekillerde çalışıyor olabilir. Daha doğrusu farklı boyutlarda olabilir. Tonajı farklı olabilir, yükseklik farklı olabilir, şarj uzunluğu farklı olabilir. Dolayısıyla bu ayarları siz sisteminize baştan girmeniz gerekiyor. O ayar ekranlarında birazdan göstereceğiz. Burada moment kontrolü yaparken, moment kontrolü yaparken şurada göreceksiniz. Sizin şuradaki şarj uzunluğunuza göre aslında taşıyabileceğinizi yükün kapasitesi de düşecek veya artacak. Bu yük sınırı aşıldığında, bu yük sınırı aşıldığında veya şaryo e, daha uzun bir mesafeye gitmeye çalıştığında sistem duracak ve burada bu değerler aşıldığında kırmızı ikonlar göreceksiniz. Aynı şekilde sizin set ettiğiniz rüzgar değeri üstüne çıkıldığında burada e, kırmızı olarak o ifadeyi göreceksiniz. Mesela elli dendi. ellinin üstüne çıktığında şurası kırmızı olacak ve değer görülecek. Aynı şekilde yükseklikte de kırk sekizin üstüne çıkılması durumunda burada siz böyle bir şeyle karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi bunu simüle edelim. Simüle edelim. Önce rüzgar. Rüzgar hızımızı şöyle yavaş yavaş artıralım. Mesela rüzgar hızımızı ne yapalım? Yavaş yavaş şöyle artıralım. Rüzgar esmeye başlasın. Şöyle. Bakın rüzgar şu an on sekiz ile esiyor. Rüzgarı şöyle otuz altı ile estirelim. Bakın rüzgarı şöyle biraz daha artıralım. elli dört oldu. Gördünüz mü? elli dört olduğunda alarm geldi. Alarm geldi ve alarm geldi ve ne oldu? Burada kırmızı gözüktü. Şimdi rüzgarımızı azaltalım. elli, bakın hala ellinin üstünde. Bakın kırk dokuz nokta dokuz. Şurada alarm gitti. Alarm gitti bakın. Şurada alarm gitti. Şimdi gelelim moment tarafına. Şimdi bizim şaryomuz sıfırda duruyor ve şaryomuzu hareket ettirelim. Hareket ettirelim. Şaryomuz yavaş yavaş gitsin bakın. bin olsun mesela. bin diyelim. iki metre gitti. Bakın sıfırdayken, sıfırdayken sekiz ton kaldıran, sekiz bin kilogram kaldıran şaryomuz, sekiz bin kilogram kaldıran e, vincimiz iki nokta iki metre gittiğinde yedi nokta yedi bin yedi yüz kilo kaldırmaya başladı. Bunu biraz daha ileri götürelim.
beş bine götürelim mesela. Şöyle beş bin yaptım, sinyal verdim. on metre uzunluğa eriştiğinde yükümüz e, vincimizin sıfır noktasından on bir metreye gittiğinde artık benim yüküm maksimum altı nokta yedi ton olabiliyor. Bunu biraz daha arttıralım. Şöyle yapalım. Biraz daha arttıralım. Bakın otuz iki metrelik bir mesafeye gittiğinde benim yüküm bakın dört nokta iki ton. dört bin iki yüz iki kilogramın üstünde ben yük kaldıramam diyor. Şimdi bu mesafedeyken yük kaldıralım şimdi. Yükü artıralım. Yükümüzü artıralım. Bakın iki yüz kilo kaldırabiliyor. Bakın sekiz yüz kilo kaldırabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. bin dört yüz küsür kilo kaldırabiliyor. Bakın iki bin sekiz yüz otuz dört kilo kaldırabiliyor. üç bin dört yüz kilo kaldırabiliyor hala. Yavaş yavaş değeri artırıyorum. Yavaş yavaş simüle ediyorum. O değerin üstüne çıktığı anda ne yaptı bakın. Dedi ki olmaz. Sen bu yükü kaldıramazsın. Gördünüz mü? Size bu alarmı verdi. Ve bu alarm olarak da alarm olarak da buraya düştü. Gördünüz mü? Dedi ki overload, yani yük fazla ve mesafe açık.